Hallihallo, herzlich willkommen auf meinem YouTube-Kanal. Arkadaşlar, bugün uzun zamandır beklediğiniz alıştırma videosu yapıyoruz hep beraber. Şimdi ben bilgisayardan bazı alıştırmalar çözeceğim ve çözerken siz de benimle beraber yapabilirsiniz. Biliyorsunuz kanalımda gramer yani dil bilgisi videoları ağırlıklı. Çünkü videolu setler yaptığınız zaman tam bir kurs gibi olmuyor. Kursa gittiğinizi varsayarsanız kursta konuşmayı öğrenirsiniz. Pratik yapma şansınız olur. Bir şeyleri yazmanız gerekir. Yazdıklarınızı birisinin kontrol etmesi ve size yanlışlarınızı söylemesi lazım ki düzeltebilin. Bir şeyler yazabilmeniz için kelime haznenizin gelişmiş olması lazım ki bunu videolarda belli bir yere kadar verebiliyoruz. O kelimeleri düzgün sırayla düzgün bir cümle yapabilmeniz için de dil bilgisi lazım. Dolayısıyla dil bilgisi kısmını vermeye çalışıyoruz ama geriye kalan pratik kısmı ya da kelime haznesini sizin geliştirmeniz gerekiyor. İşte bu yüzden elbette ki alıştırmalara ihtiyaç duyuyoruz. Hem dinlediğimizi anlayabilmemiz için, reaksiyon gösterebilmemiz için, yazabilmemiz için, kelimeleri öğrenebilmemiz için vesaire. Neyse, uzatmıyorum. Ben konuşmaya başladığım zaman biliyorsunuz durduramıyorum kendimi. Tipik bir kadın hastalığı. Neyse, şimdi ben sizin için muhteşem bir video çektim. Bir web sitesi üzerinden muhteşem alıştırmalar yaptım. Tek bir üniteyi çözdüm. Fark ettim ki video, montajda fark ettim bunu. Video 50-60 dakika falan olmuş. Ve kimsenin benimle 50-60 dakika boyunca alıştırmaları tek tek çözmek istediğini düşünmüyorum. O yüzden videoyu kestim. Yani bazı alıştırmaları paylaşıyorum sizinle ama bu web sitesinde sadece giriş yapmanız lazım. Hiçbir ödeme bir şey yapmadan bütün alıştırmaları A seviyelerinden C seviyelerine kadar ulaşabilir. Hepsini ücretsiz çözebilirsiniz. Hangi site derseniz şimdi hemen göreceğiz ama zaten biliyorsunuz Lingoda. Lingoda'dan hem sınıf hem de özel dersler alabiliyorsunuz. Bu arada eğer herhangi bir paket yapmak isterseniz, herhangi bir şekilde ders almak isterseniz ücret karşılığı ya da sprint programlarına katılmak isterseniz, sprintlerin ne olduğunu bilmeyen varsa para iadeli kurslar var. Belli kuralları var. Eğer o kurallara uyarsanız ve kursta başarılı olursanız verdiğiniz parayı geri alabilme şansınızın olduğu sprintler var. Ama bu videoda anlatmayacağım onları çünkü yeteri kadar anlattım. Araştırma yapmak isteyenler YouTube'a Lingoda Almanca yazdıkları zaman videolarıma ulaşabilirler sprintlerle ilgili. Neyse, ben size burada Lingoda'nın ücretsiz tarafını göstermek istiyorum. Ne kadar kapsamlı olduğunu göstermek istiyorum. Ve bütün bu alıştırmalara, konulara, slaytlara nasıl ücretsiz ulaşıp çözebileceğinizi göstermek istiyorum. Hiç lafı uzatmadan hemen başlayalım. Tekrar hoş geldiniz. Bu benim Lingoda sayfam. Almanca öğrenmek için açmış olduğum profil bu. Yukarıda sizi ilgilendiren kısımlar var. Biliyorsunuz bu kısım ücretsiz. Yani şu an hiçbir şey ödemedim. Hiçbir paket almadım. Hiçbir şeye katılmadım. Şu iki kısmı kullanacağız. Yani Mein Kurs ve Üben kısmını. Dili bu arada siz seçebiliyorsunuz. Bakın şimdi ben Mein Kurs kısmına girdim. Burada şöyle bir avantajım var. Her birine bakın Kapitel 1, Kapitel 2, Kapitel 3 hepsini böyle ünite ünite şeklinde görebiliyorum.
Bütün alıştırmaları ve açıklamaları vesaire. Bakın şöyle hafiften yavaş yavaş aşağıya ineyim. Burada güzel olan şey şu. Hepsini bir arada görebiliyorum. Mesela Wortschatz, kelime haznesi, Kommunikation, konuşmayla ilgili olan kısım, Grammatik, dil bilgisi, Lerncheck, burada da hani öğrenip öğrenmediğimizi kontrol etme kısmı vesaire. Şimdi bunları istediğiniz gibi kendiniz de seçip yapabilirsiniz. Bu şu an A1-1 seviyesi için. Ben diğer seviyelere de bakabilir miyim? Tabii ki bakabilirim. Bakın A1-2 oldu. Yine aynı şekilde ünite ünite görüyorsunuz her bir şeyi. Tabii ki bütün videoda hepsini yapmayacağız. Ben sadece size göstermek istedim. Bakın A2-1, A2-2, B1-1, B1-2 vesaire böyle böyle gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi C seviyelerine kadar. Ama ben daha çok direkt böyle chapter check şeklinde öğrendiklerimi denemek istiyorum. Hemen şuraya geliyorum. Yine tekrar açıyorum. Chapter exercises diyor ya burada. Buraya tıkladım. Yani komple böyle bir alıştırma yapacağım. Bakın yepyeni bir sayfa açıldı. Ve burada tek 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 senaryolara göre mesela inanılmaz güzel Übunglar var. Der Herd. Bu yanındaki şu E işareti var, görüyor musunuz? Bir tane çizgi çekip E yapmış. O çoğul hali demek. Yani der Herd, die Herde anlamına geliyor. Ocak, ocaklar anlamında. Der Herd, die Herde. Burada mesela der Toaster, tost makinesi. Bunun çoğul hali de Toaster şeklindeymiş. Sadece artikel değişiyor. Die Toaster oluyor. O zaman tost makineleri olmuş oluyor. Bu sadece minus işareti, yani sadece çizgi demek kelimede bir değişiklik olmuyor. Sadece artikeli değişiyor anlamına gelir. Der Wasserkocher. Kettle ya da su kaynatıcı. Çoğul hali de sadece yine artikel değişiyor. Die Wasserkocher oluyor. Bu sefer de kettle'lar olmuş oluyor. Die Waschmaschine, çamaşır makinesi. Die Waschmaschinen, çamaşır makineleri. Neymiş? Ne yapıyormuşuz? Yukarıdan Möbel zuordnen. Şimdi bunlar burada fotoğraflarını görüyorum. Hangi kelime, bunların Almancası ne? Onu yerleştireceğim. En kolayından başlayayım mı? Der Stuhl. <laughs> Der Tisch. Bu ne? Regal. Das Regal. Das Sofa. Oldu mu? Oldu mu? Hemen kontrol. That's correct. Perfekt, das ist richtig. Hemen devam edelim. Zimmer zuordnen. Bu sefer de odaları koyacağız. Burada böyle bir maki diyesim geldi. Maki değil ya. Bunun adı ne? Ana. Kroki. Ha, kroki ne alaka? Maki ne alaka? Yalnız ben ve bağlantı kurmam. Tek tek yerleştirmeye çalışalım. Şimdi burası banyo. Burada tuvalet var, şey var. O zaman banyo, banyo, das Bad. Bu buraya gelecek. Burası mutfağa benzemiyor. Mutfak diyecektim. Değil. Ocak burada. O zaman mutfak burasıdır. Mutfak die Küche.
Burası yemek odasıdır. Başka bir yerde masa falan var mı? Yok. O zaman yemek odası Esszimmer. Das Esszimmer. Bu yatak galiba. Yatak mısın sen? Bu çalışma masası, bu da kitaplık mı? Neyse, o zaman önce anlayabildiklerimi yapayım. Bu oturma odasına benziyor şu koltuk. Bu da televizyon diye düşündüm. Nerede Wohnzimmer? Genau. Das Wohnzimmer. Bu ne bu? Bu iki kişilik yatak. Bunu anladım. O zaman das Schlafzimmer. Aa, burada da çıkıntı var. Bu çıkıntı dışarıya doğru olduğuna göre kesin balkon. Der Balkon. Balkon demiyoruz da balkon diyoruz böyle. Türkçesini şey yaparak, birazcık yumuşatarak, kar kar muhabbeti gibi. Der Flur, antre ya da hol. İki tane kaldı. Bir tanesi çocuk odası, bir tanesi çalışma odası. Hangisi çocuk, hangisi çalışma? Ben bunu nasıl ayırt edebilirim? Bu yatak galiba, değil mi? Şunun yatak olduğunu varsayarsak bu da yataktır. O zaman das Kinderzimmer burasıdır. Das Arbeitszimmer da burasıdır. Yatak yok burada. Allah'ım, çok heyecanlandım, kontrol edeyim. That's correct. Gut gemacht. Alles richtig. Çok güzel. Şimdi de dinleme kısmındayız. Haydi dinleyelim ve şunları cevaplamaya çalışalım.
Okay, dann zeige ich dir mal die Wohnung. Das hier ist unsere Küche. Hier kochen und essen wir gerne zusammen. Und es gibt eigentlich alles, was man so braucht. Kühlschrank, Herd, Spüle, Wasserkocher. Und unser Toaster ist leider gerade kaputt. Hier ist unser Bad. Klein, aber fein. Und ja, mit Fenster und Badewanne. Und das hier ist mein Zimmer. Vielleicht bald dein Zimmer. Ist nicht groß, aber ich finde, es ist auch nicht zu klein. Das Bett, den Kleiderschrank, das Regal, den Tisch und den Stuhl lasse ich hier. Du musst also eigentlich keine Möbel mitbringen.
Wow, bence gayet güzeldi. Bir sonraki bölümle devam ediyoruz. Mehmet und Björn brauchen einen neuen Kleiderschrank. Mehmet ve Björn'ün yeni bir kıyafet dolabına ihtiyaçları var. Aralarında nasıl bir diyalog geçiyor? Lies den Dialog und ergänze die Sätze unten. Diyaloğu oku ve aşağıdaki cümleleri doldur diyor şunları. <gasps> Type your answer. Buraları demek ki kendim yazacağım. Ay, çok heyecanlı.
Mehmet diyor ki, guck mal, baksana bir. Der Schrank hier kostet nur 159 Euro. Das ist ziemlich günstig. Bu dolap sadece 159 euro tutuyor diyor. Gerçekten çok uygun yani fiyatı uygun, ucuz. Björn de diyor ki, aber er ist leider zu klein, ama maalesef o çok küçük. Da passen unsere Klamotten nicht rein. Bizim kıyafetlerimiz içine uymaz, sığmaz anlamında. Und wie findest du den hier? Peki onu nasıl buluyorsun diye başka bir şey gösteriyor. Der ist zu dunkel. Çok koyu, gereğinden fazla koyu. Buradaki zu anlamı gereğinden fazla bir negatiflik getirir o. So'dan farkı odur. Aber schau mal. Ama bak bir. Ya da bir, ama bir baksana. Der hier ist doch schön. O işte oradaki çok güzel. O cidden çok güzel. Hell und groß. Büyük ve açık renkli böyle. Ferah. Und er sieht sehr extravagant aus. Extravagant, extravagant'ı biz Türkçe'de de kullanıyoruz galiba. Birkaç reklamda denk gelmiş olabilirim. Yani çok güzel, muhteşem, harika, extravagant görünüyor. Oh, 1115. Björn, das ist zu teuer. 1115 euro. <laughs> Björn, bu çok pahalı diyor. Gereğinden fazla pahalı. Ja, da hast du recht. Evet, haklısın. Aber guck mal. Ama bir baksana. Ama baksana bir. Hani bunu nasıl çevirmek isterseniz öyle çevirebilirsiniz arkadaşlar. Der hier kostet nur 479 Euro. Buradaki sadece 479 euro tutuyor. Er ist hell, groß, ferah, açık renkli, büyük. Und extravagant ist er auch. Den nehmen wir. Ve olağanüstü de aynı zamanda. Onu alıyoruz şeklinde bitiriyorlar. Aa doğru, extravagant, olağanüstü, fevkalade, fevkaladenin fevkinde olarak da çevirebilirsiniz. Şimdi, der erste Kleiderschrank ist günstig, aber yani birinci kıyafet dolabı ucuz ama ne vardı orada mesela? Zu klein vardı, gördünüz mü? Çok küçük. O zaman zu klein yazabilirim. Mehmet findet 1115 Euro zu, 1115 euroyu ne buluyordu? Zu teuer. Çok pahalı buluyordu. Der Kleiderschrank für 479 ist hell, groß und neydi? Extravagant demişlerdi. Extravagant. Genau. Bence oldu.
Harika. Kısmıyla devam ediyoruz. Oh, true false kısmı geldi. Richtig falsch kısmı. Hangisi doğru, hangisi yanlış işaretleyeceğiz. Das Bett und der Kleiderschrank stehen im Schlafzimmer. Yatak ve kıyafet dolabı yatak odasında durur. Doğru mu yanlış mı? Doğru. Der Stuhl und der Tisch stehen im Bad. Sandalye ve masa banyoda durur. Yani çok zengin değilseniz ve banyonuz muhteşem farklılıklara <laughs> sahip değilse masa ve sandalye olmaz herhalde banyoda. Der Kühlschrank und der Herd stehen in der Küche. Buzdolabı ve ocak mutfakta duruyor. Evet. Das Sofa und das Regal sind im Wohnzimmer. Sofa, koltuk ve Regal, raf ya da işte bu raf işte. Wohnzimmer'da duruyor, oturma odasında. Yani birçoğumuzda öyle. Ama Regal mesela Arbeitszimmer'da da olabilir. Gerçi bende de var Regal yani. Wohnzimmer'da olur bence, olur. Die Dusche und die Badewanne sind im Arbeitszimmer. Bu hiç olmaz. Yani duş ve Badewanne, küvet çalışma odasında olur mu? Yine çok zengin ve farklı <laughs> fantezilerinizin olması lazım diye düşünüyorum. <laughs> Ay çok eğlendim kendi kendime. Okey. Hemen bunları ne yapacağım? Yeni yeni kelimeler yapacağım. Der Kleiderschrank olur. Das Bücherregal. Der olacak artikeli. Der Esszimmer olmaz çünkü artikeli der arkadaşlar. Zimmer dediniz değil mi? <laughs> Olmaz. Der Esstisch olur. Çünkü der artikeli. Zimmer'ın artikeli das. Das Schlafzimmer olur. Der Wasserkocher olur. Die Waschmaschine olur. Devam ediyorum. Oh, ordnen Sie zu. Gegenteile yapıyorum. Bakın Gegenteile, karşıt zıt. Schön, yani güzel, hässlich, çirkin. Groß, büyük, klein, küçük. Hell, aydınlık, açık. Dunkel, karanlık, koyu. Teuer, pahalı. Günstig, ucuz ya da uygun. Alt, eski. Neu, modern, yeni, modern. Gemütlich, rahat, ungemütlich, rahatsız ya da rahat olmayan. Güzel. <laughs> Güzel oldu. Ben eğlendim ya. İnsan alıştırma çözerken eğlenebilir mi? Evet, ekstra ne? Ah, Nikos Weg geldi. Ah, Nikos Weg'e bağladılar. Bakın. Aa, olayın güzelliğine bak. Hier kannst du Possessivpronomen und Wortschatz üben. Ve bize ekstra şu an Deutsche Welle'nin sayfasında şey veriyor. Nikos Weg'in bu konuyla ilgili, yani Possessivpronomen kısmıyla olan Possessivpronomen, Possessivartikel, Pronomen değil de Artikel kısmıyla ilgili olan yeri veriyor. Bakın direkt buradan siteye bağlıyor.
1,5 dakika ve bunu izleyip görebiliyoruz. Nikos B'yi bilen var mı arkadaşlar bilmiyorum ama çok güzeldir. Hadi izleyelim hep beraber diyeceğim ama Deutsche Welle şimdi problem çıkartır mı bana bilmiyorum. Yani Lingoda'dan izin aldım ama <laughs> Deutsche Welle'den izin almadım. O yüzden isterseniz Lingoda'dan kendiniz bağlanabilirsiniz ya da Deutsche Welle'nin sayfasından direkt bu bölümü açabilirsiniz. Tüm bu alıştırmaları denemek isteyenler için videonun açıklamalar kısmına ve yorumlara Lingoda'nın web sitesini bırakıyorum. İyi eğlenceler. Başka bir videoda görüşmek üzere.